Şeyh Ömer Efendi, Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini anlatıyor.
Tabii siz de bilirsiniz, fakir işte söylediğim 74, 75, 76 yıllar çok korkunç çatışmalar, kardeş kavgalarına efendim sürüklenmişti ve Darwinizm de bunun en büyük <laughs> mesnetlerinden, belki birinci mesnetiydi bu efendim ateizmin. Birebir onların o batıl felsefelerini çürütecek, boşa çıkaracak, onun yanlış olduğunu, batıl olduğunu gösterecek eserler hiç yoktu. Değerli Üstad Adnan Bey'in, Adnan Hoca Efendi'nin hizmetleri çok takdire şayan. Şahsen fakirane, acizane bu fakir hem dua ediyoruz, Allah ömrünü müjdat etsin, gayretini artırsın, kuvvetini artırsın. Hem de gücümüz yettiği kadar etrafa, dostlarımıza, ahbaplarımıza tavsiye ediyoruz, iletiyoruz. Ve biz bunu şöyle gördük, yani tesirini gördük. Bir kere yani incelendiğinde ilmi birer eserdir. Yani o kadar sağlam temeller üzerine oturtulmuştur ki bunu şunda da görüyoruz. Bu fikrin karşısında olan, yani ateizmi savunan, hala Darwinizmi savunanlar cevap vermekten aciz kaldıkları için saldırı yapıyorlar. Fakirin tespiti bu yani. Halbuki eğer bu eserlere cevap vermek gerekiyorsa iftiralara, karalamalara, saldırılara, hakaretlere lüzum yok. İlmi siz de kitap koyun. Kitaplara bakıldığı zaman hiç kimseye hakaret edilmiyor. Hatta bir hakaret cümlesi yok hiçbir kimseye. Ya yanlış bilgiler, o kasıtlı bilgiler ilmin ışığı altında çürütülüyor. Yani bu çok güzel bir hadise. İkincisi de mesela sizlerle müşerref olmadan yıllar önce bir vasıtayla bazı CD'ler, yaratılışın hakikatiyle ilgili CD'ler, daha sonra set halinde elimize geçti. Birçok defa satın aldık, lise öğrencilerine hediye ettik. Memlekette bazı idarecilerimize hediye ettik. Yani Müslümanlara, insanlara ulaştırdığımızda gerçekten hepsinden teşekkür aldık. Ve hepsi faydalandığını, hatta aydınlandığını, yanlış fikirlerinden arındığını vallahi söylediler. Bunları siz burada olduğunuz için söylemiyorum, hakikati ifade için. Dolayısıyla bu çok büyük bir hizmet. Yani bu büyük bir ferakata, ihlasa dayanan bir hizmet. Öyle sadece materyalın, paranın, maddenin gücüyle, insan gücüyle de olacak değil. Belki bunların nasıl bir hissesi vardır bu hizmette ama fakirin gördüğü, fakirin kanaat-ı acizanesi bu. Gerçekten rıza en lillah ve rıza en li Resulillah, sadece Allah ve Resulullah'ın rızasını kazanmak niyetiyle yapılan bir hizmettir. Ve gerçekten de Bu zamanın ilcaatına binaen, zamanın gereğine binaen tam zamanında, tam yerinde yapılan bir hizmettir.
Allah razı olsun.
Gerçekten de bütün konularda baktığımızda o gün fakire Yaratılış Atlası'nı hediye etmiştiniz. Kaç cilt olacak buyurdunuz?
Toplam 12 olacak hocam.
İnşallah, inşallah Rahman.
İnşallah. Şu anda 3 cildi bitti.
O birinci cilti saat 3'e kadar, sabah 3.30'a kadar inceledim, okudum.
Maşallah.
Çok değerli, çok değerli. Diğer eserler de öyle, sadece onlar değil. Tüm külliyat, tüm bu çalışmalar efendim tam bu zamanda insanımızın ve dünyadaki tüm insanlığın maneviyattan uzaklaşıp, manevi duygularının, inanç duygularının zayıflayıp, materyalizme tamamen dünyevileştiği bir dönemde adeta can kurtaran simidi hükmünde eserler. Müteşekkiriz ve duacıyız gerçekten.
Allah razı olsun hocam. Evet.
63 dile yani bu çok muazzam. Çünkü Türkçe ile sınırlı kalsaydı bir ülkemize bu hitap edecekti. Onun dışında da diğer insanların da imdadına yetişmek, o insanları da tevhide, İslam'a çağırmakla aslında onların ahiretlerinin kurtarılmasına vesile olunuyor. Bu çok büyük. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen yeryüzünde Allah'ın en çok sevdiği kimdir diye bana sormuş olsaydınız size şöyle cevap verirdim. O kimseler yeryüzünde dolaşırlar, Allah'ı kullara, kulları da Allah'a sevdirirler buyuruyor hadisi şerifte.
Maşallah.
Adeta bu yapılıyor. Yani tebliğ yapılıyor. Pozitif bilimlerle İslam'ın hakikati anlatılıyor ve gerçekten çok değerli eserler. İnşallah Rahman Müslümanlara düşen bu bir mezhep veya cemaat veya meşrep taassubunun ötesinde bu eserleri okumalıyız, tavsiye etmeliyiz, gençlerimize, çocuklarımıza, eğitimcilerimize ulaştırmalıyız.
Hocam Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
Bizleri aydınlattınız.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
İstifade ettik, sağ olun.
Estağfurullah.
İnşallah izleyenler de istifade edecekler.
Rica ederim. Estağfurullah.
Son söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Efendim evvela buradan muhterem Adnan Beyefendi'ye, üstada, sizin vasıtanızla selamlarımızı, saygılarımızı, arzu hürmetlerimizi samimiyane bir şekilde yolluyoruz. Ve Allah sizlerden ve kendisinden razı olsun. Hem müteşekkiriz hem duacıyız. Bu eserler, bu çalışmalar gerçekten zamanımızda benzeri olmayan bir çalışma. Bu bir kuru bir takdir cümlesi kesinlikle değil. İnsanlar bir tarafane ve vicdanlı olarak incelediğinde, dikkatli olarak baktığında bunu apaçık, hatta düşmanlar bile, bu hareketin karşısında olanlar bile bir tarafane, tarafsızca bakarlarsa onlar da kabul etmek zorundadırlar. Birçok Müslümanın, birçok cemaatin, meşrebin yapamayacağı bir şeyi vücuda getiriyor. Bu sadece tabii ihlasın alameti ama ihlas veya kalabalık bir ekipman veyahut da efendim güçlü bir ekonomiden öte sanki fakirin kanaatı acizesi ilahi bir vazife, Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ilahisidir.
Müslümanlara düşen, bir Müslüman dini mübini İslam'a benzeri görülmemiş bir güzellikle hizmet ediyorsa onu kıskanmak, haset etme yerine, ki haset zaten şeytanın sıfatıdır. O Allah'a şükretmesi lazım ki böyle bir hizmet var elhamdülillah diye. Ve inanın çok faydalı. Özellikle zamanımızın tam ilacı, tam reçetesi diyebileceğimiz çalışmalar. Rabbim ömrünü uzun etsin, sizlerin de gayretini artırsın. Fakir de sizlere teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Sağ olun hocam.
Eyvallah, eyvallah efendim.
Sağ olun.